Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde doğal sayılar ve tam sayılar kümelerinin tanımını yapacağız. Sayı kümeler dediğimizde ilk aklımıza gelen küme doğal sayılar kümesidir. Yani n eşittir 0, 1, 2, 3 kümesinin her bir elemanına doğal sayı denir. Doğal sayılar kümesinden 0 çıkarıldığında yani geriye kalan 1, 2, 3 şeklindeki kümeye pozitif doğal sayılar veya sayma sayıları kümesi denir. A, B, 3 bölü A ve B bölü 3 birer doğal sayıdır. 3 bölü A artı B bölü 3 eşittir 3 olduğuna göre A artı B toplamı kaç farklı değer alabilir? 3 bölü A sayısı doğal sayı ise A'nın 3'ü tam bölen sayı olması gerekir. Yani A sayısı 1 olabilir, A sayısı 3 olabilir doğal sayı olarak. A'nın 1 olması durumunda 3 bölü A 3'tür. 3 artı B bölü 3 eşittir 3 yazarız. Buradan B bölü 3'ün 0, B eşittir 0 olması gerekir. A 3 ise 3 bölü 3 1 olur. 1 artı B bölü 3 eşittir 3. Buradan B bölü 3'ün 2 olması gerekir. Yani B'nin 6 olması gerekir. Buna göre A artı B toplamı A1 B0 olur 1'dir. A3 B6 olur 9'dur. Yani iki farklı değer alır. İkinci sayı kümesi tam sayılar kümesidir. Z eşittir eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 şeklindeki kümeye tam sayı kümesi denir. Bu kümenin her elemanına da bir tam sayı denir. Tam sayılar kümesine dikkat edersek 1, 2, 3 gibi sayma sayıların negatiflerin eklenmişi olarak ifade edebiliriz. Örnek A kümesi eksi 4, eksi 1, 0, 2, 3, 10 ve 15 kümesi verilir. N doğal sayılar, Z tam sayılar ve S sayma sayılar kümesi olmak üzere. A kesişim N kümesi eleman sayısı X, A kesişim Z eksi S kümesinin eleman sayısı Y ise X çarpı Y çarpımı kaçtır?
Şimdi x'i hesaplarken nereye dikkat edeceğiz? A ile N kesişim kümesinin kesişimini alıyoruz. Bu ne demektir? A kümesinin ve doğal sayıların ortak elemanları. Yani A kümesindeki doğal sayılar 0, 2, 3, 10 ve 15'lerdir. Buna göre x sayısı yani A kesişimlerinin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 5'tir. Y sayısını hesaplarken A kesişim Z kümesi demek A ile Z'nin ortak elemanları demektir. A kümesindeki bütün elemanlar aynı zamanda tam sayı olduğu için A kesişim Z A'ya eşittir. Eksi S yani A eksi S kümesi hesaplanacak demektir. A eksi S demek A kümesinde olup da sayma sayılar kümesinde olmayan elemanlar demektir. Bunlar da eksi 4 ve eksi 1 negatif sayılar, 0 da eklersek 3 tane sayıdır. Yani y eşittir 3'tür. Buna göre x artı y eşittir 8'dir deriz. Sayı doğrusu üzerinde doğal sayılar ve tam sayılar. Bir sayı doğrusu dediğimizde aklımıza ortasında sıfır noktası olan ölçeklendirilmiş bir doğru gelmektedir. Sıfırın sağ tarafındaki sayılar pozitif sayılardır. 1, 2, 3, 4, 5 gibi doğal sayılar yazarız. Sol tarafında ise negatif sayılar var. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Dolayısıyla sayı doğrusu üzerinde her doğal sayının ve tam sayının belirlenmiş bir yeri vardır diyebiliriz. Örnek: A 3'ten küçük sayma sayısı, B tam sayı olmak üzere A ile B arasında 3 tane tam sayı vardır. Buna göre B'nin alabileceği değerler nelerdir? A 3'ten küçük sayma sayısı ise A'nın alabileceği 2 ve 1 olmak üzere 2 tane değer vardır. Şimdi sayı doğrusu üzerinde bu durumları ifade edelim. 0'ı yazdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5.
Şimdi A'nın 2 olması durumunda B hangi değerler alabilir? A ile B arasında 3 tane tam sayı varsa sağ tarafa doğru gidersek 3, 4, 5'i geçtik. B 6 olabilir. Sol tarafa doğru gidersek 1, 0, eksi 1'i geçtik. Eksi 2 olabilir. B'nin 2 tane değeri var. Eksi 2 ve 6. A'nın 1 olma durumunu inceleyelim. A 1 ise sağ tarafa doğru gittiğimizde 2, 3 ve 4'ü geçeriz. B 5 olabilir. 0, eksi 1, eksi 2 geçeriz. Eksi 3 olabilir. O halde B'nin alabileceği eksi 3, eksi 2, 5 ve 6 olmak üzere 4 tane farklı değer vardır deriz. Sayılarla ilgili diğer bir uygulama alanı da verilen koşullara göre en büyük veya en küçük sayılar hesaplamaktır. Bunları birer örnek üzerinde gösterelim. Birinci örneğimiz. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük tam sayı ile rakamları farklı 3 basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır? Şimdi burada dikkat edeceğimiz kısım tanımların tek tek incelenmesidir. Birinci hesaplayacağımız sayı 1. Rakamlar farklı olacak. 2. 3 basamaklı olacak. 3 en küçük olacak. Dördüncü özelliği tam sayı olacak. Şimdi bu 4 özelliği birlikte incelersek rakamlar farklı 3 basamaklı dediğimizde aklımıza ilk gelen doğal sayıdır. 1, 0, 2 deriz. Ama burada tam sayı ifadesi var ya, bu tam sayı ifadesi bu sayının negatif olabileceğini gösterir. Biz negatif en küçük sayıyı bulurken mutlak değer bakımından en büyük sayıyı yazarız. Yani bunun üzerine bir çizgi çekeriz. 9, 8, 7. Rakamları farklı, 3 basamaklı yazabileceğimiz en büyük sayı. Önüne bir eksi yazarız. En küçük sayı oldu. Dolayısıyla birinci sayı bu. İkinci sayımız rakamları farklı, 3 basamaklı en küçük doğal sayı. Burada artık doğal sayı olduğu için yazacağımız en küçük sayı 1, 0, 2 deriz. Şimdi toplamını alırsak 908 7'den 1, 0, 2'yi çıkardığımızda eksi 8, 8, 5 kalır.
Diğer bir örnek. Birbirinden farklı 3 basamaklı 4 doğal sayının toplamı 441 ise en büyük sayı en çok kaç olabilir? Şimdi burada tanımda diyor ki birbirinden farklı. Yani bu sayının rakamları farklı olacak mı? Hayır. Birbirinden farklı olarak sayı seçeceğim ama rakamları farklı olması gerekmiyor. 4 tane sayı doğal sayı var. Toplamları sabit 441. Dolayısıyla bir tanesi en büyük olacaksa diğer 3 tanesi mümkün olan en küçük sayı olacak. Yani 100, 101, 102 olmalıdır. 3 tanesini en küçük seçtiğimde 4. sayı en büyük olacaktır. Toplarsak 303. Dördüncü sayıyı nasıl hesaplarım? 441'den 303'ü çıkarırız. 8, 3, 1. 138'dir deriz. X, Y, Z pozitif tam sayılar ve 2x eşittir y eksi 3, y eşittir x artı 2z olduğuna göre x artı y artı z toplamının en küçük değeri kaçtır? Verilen iki eşitliği incelediğimizde x'in y'ye bağlı olduğunu görüyoruz. Z de y'ye bağlıdır. X de y'ye bağlı olduğuna göre Z doğrudan y'ye bağlı diyebiliriz. İkincisi x, y ve z tam sayı olacak. Eşitliğin sol tarafı birinci satırda 2x çift sayı olduğuna göre y eksi 3 çift sayı olmalıdır. Dolayısıyla y eksi 3 hem pozitif hem çift olacağına göre y en az 5 olur. 5'ten 3 çıkarsa 2 kalır. 2x eşittir 2 eşittir x eşittir 1 olur. Bu bulduğumuz değerleri ikinci satırda yazdığımızda 5 eşittir 1 artı 2z. Buradan 2z eşittir 4, z eşittir 2 olur. Yani z2, y5, x de 1, x artı y artı z toplamı 8 olur. Şimdi bir kuraldan bahsedelim. Toplamları sabit olan iki pozitif sayının çarpımı en büyük olması için sayılar birbirine yakın seçilir. En küçük olması için sayılar birbirine uzak seçilir. Burada koşul nedir? İki tane pozitif tam sayı olması ve toplamların sabit olması. Mesela iki tane sayma sayısı var. X ile Y. X artı Y eşittir 6 ise toplamları 6 olan sayma sayıları 1 ile 5 olabilir. 2 ile 4 olabilir. 3 ile 3 olabilir. 4 ile 2 olabilir. Buradan sonra ters döndüğü için yazmaya gerek yok. Şimdi çarpımlara bakarsak 1 ile 5'in çarpımı 5. 2 ile 4'ün çarpımı 8. 3 ile 3'ün çarpımı 9. Burada gördüğümüz gibi sayılar birbirine uzak seçtik. 1 ve 5 çarpımı küçük çıktı. Sayılar birbirine yakın seçtik. 3 ve 3 çarpımı büyük çıktı. Dolayısıyla toplamları sabitse sayılar birbirine yakın seçilirse çarpım büyük, uzak seçilirse çarpımları küçük olur. Burada özellik nedir? Sayıların pozitif olması. A, B doğal sayı. A artı B 15 ise A çarpı B'nin en büyük değeri kaçtır? A çarpı B'nin en küçük değeri kaçtır? Şimdi A ve B birer doğal sayı. Toplamları 15. Çarpımları en büyük olması için bu sayıları birbirine yakın seçeriz. Birini 7, birini 8 seçeriz. Çarpımı 7 kere 8 56 olur. En küçük olması için birbirine uzak seçeriz. Burada dikkat edeceğimiz şu özellik var. A, B doğal sayı. Doğal sayılarda 0 var mı? Var. Dolayısıyla sıfırın olduğu durumu mutlaka hesaba katmamız gerekir. Sayılar birbirine uzak seçeriz. 1 ile 14 seçmek yerine 0 ile 15 seçerim. Toplamları 15. Çarpımları 0. Eğer doğal sayı demeyip de sayma sayısı deseydi 14 çıkacaktı. Benzer kuralı çarpımlar için ifade edebiliriz. Çarpımları sabit olan iki pozitif sayının toplamı en büyük olması için sayılar birbirine uzak seçilir. En küçük olması için sayılar birbirine yakın seçilir. Benzer bir sayısal örnek olarak diyelim ki A ve B sayma sayısı. A çarpı B 20 olsun. Şimdi A ve B sayma sayısı pozitif sayılar. Çarpımlar 20. Toplamlar en küçük olması için bu sayıları birbirine yakın seçelim. 20'nin birbirine yakın iki tane çarpanı 4 ve 5. Toplamları 9. 20'nin birbirinden uzak iki tane çarpanı 1 ile 20, toplamı 21 olur. Toplamların en büyük olması için uzak seçeriz. En küçük olması için sayıları birbirine yakın seçeriz.
Örnek x, y tam sayı. X çarpı y 12 ise x artı y'nin en büyük değeri kaçtır? X artı y'nin en küçük değeri kaçtır? Hemen aklımıza şu gelmesi gerekir. X, y tam sayı. Yani artık pozitif sayılar değil. Negatif sayılar da var. X çarpı y eşittir 12. Toplamın en büyük değeri için x'i 1, y'yi 12 seçerim. Birbirine uzak seçtik. Toplamı 13. En küçük değeri için x ve y negatif sayılar da olabileceği için eksiler de olabilir. Yani eksi 1 ile eksi 12'yi seçerim. Çarpımı en az eksi 13 olur. Mutlak değer bakımından en büyük seçtim. Negatif olduğu için en küçük oldu. Dolayısıyla belli şartlar altında toplam veya çarpımı büyük yaparken birinci dikkat edeceğimiz durum neymiş? Bu sayıların negatif veya pozitif olmaları durumunu mutlaka göz önüne almamız gerekiyor.